Sayın Kaymakamım, program akışını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of.
Kutsi amaçlardan doğan birliktelikler de en az amaçları kadar yücedir. Ve bugün burada buluşma öykümüz, damarlarımızdaki asil kanla çizdiğimiz tarihi anmak, bir parça da olsa onlarca yıl öncesine aziz bir yolculuğa çıkmaktır. Biz görsek de görmesek de bu koca alemin bağrında bir yerlerde sessiz sedasız yaşamaktadır. Çünkü vatan her Türk'ün en büyük tutkusudur. Vatan nedir peki? Vatan topraktır. Vatan özgürlüktür. Vatan özgür olmak için binlerce ananın kınalı kuzusunu toprağa verdiğini görmek için bir avuç toprakta binlerce şehidi yad etmektir. Vatan namustur, vatan nefestir, kardeşliktir, vatan bedenimizdeki kalptir. Vatanı sevmek de ecdadını tanımakla başlar. Vatana kurban edilmiş kınalı Aliler, boyundan büyük işler yapmış 15'liler, dönmeyi bir an olsun düşünmemiş Mehmetler, tanımaktır vatanı sevmek. Kız kardeşinin gelinliğini diye seslenmektir Nazlı Hilali. Emanetlere sahip çıkmak, şehadet mertebesine ulaşmanın mutluluğu içinde yatan aziz şehitlerimizi anmak ve hatırlamak, onların ebedileşen hatıralarının önünde eğilmektir. Bu eşsiz bayrağın altında böylesine hür yaşıyorsak, Ciğerlerimize denizin, toprağın, uçsuz bucaksız göğün kokusunu korkmadan çekiyorsak, unutmayınız ki birileri nefesini bu bayrağa adadığı içindir. Burada sözlerime son verirken, üzerinde yaşadığımız kutsal vatan toprağının birliğin, dirliğin ve ölümsüzlüğün sembolü olan Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, Doğu'da, Batı'da, 15 Temmuz'da, Afrin'de, İdlib'de ve tarihimizin daha nice kuytularında şehit olanlara minnetle anıyor, Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun.
Aziz şehitlerimizin emanetleri olan annelerine, babalarına, eşlerine ve çocuklarına sahip çıkmak, onları sevgiyle, saygıyla sarıp sarmalamak, kahraman gazilerimizi toplum içerisindeki hak ettikleri değeri vererek saygı göstermek minnet borcumuzdur.
Saygılar.
Şehitler ve gaziler vuruldukları zaman değil, unutuldukları zaman ölürler. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Şehit ve gazilik mukaddes değerlere milletine canını feda etmek üzere adanmışlığın tezahürüdür. Şehit aileleri ve gaziler olarak bu kıymetli manevi değerlerin bilincinde olmak ve sosyal hayatın alanında bu makamın ciddiyetini ve vakarına uygun davranarak temsil etmekle mükellefiz. Devlet ebedi müddet yaşasın diye kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğünü, necip milletimizin huzuru ve refahı için canımız ile verdiğimiz ağır bedeller sonucunda eriştiğimiz şehitlik ve gazilik makamını Allahu Teala kendi katında kabul ve makbul eylesin. Çocukluğumuzdan itibaren bize öğretilen ve asla değişmeyecek olan değerler vardır. Aile ve vatan sevgi. Bu değerler en başına gelir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Kurtuluş Savaşımız Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurtuluştan kurtuluşa, kurtuluştan bugüne kadar vatan, bayrak, ezan ve millet uğruna vatan toprağına bağrına emanet edilen Türk şehitlerimizin ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş kahraman gazilerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Rahmetle yad ediyorum. Yaşamakta olan tüm gazilerimize ve Yüce Allah'tan aileleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve hayırlı ömürler vermesini niyaz ediyorum.
Çanakkale Destanı. Öyle bir devlet ki eğmedi, eğmez yedi düvele boyun. Öyle bir millet ki olmadı, olmaz kimseye uysal koyun. Öyle bir Mehmetçik ki harp, o yiğide basit bir oyun. Büyüksün Türk ulusu, asla esir olmadı, olmaz soyun. Ardından sessiz bu yığın, Bigali Mehmet Çavuş, sen gideli. Şehitlik kabirleri tüm toprağa ay yıldız bayraklarla bezeli. Mübarek vatan parçası Çanakkale, hem ebedi hem ezeli, duyulsun şu kahramanlık destanı tüm dünya dinlemeli.
Bir Çanakkale sabahı.
Yıl 1915'ti. Düşmanın gözü vatanın bağrında, dağların yeşili solgun, gökyüzü bile keskin kapkara. Konyalı, Sivaslı, Antepli de vardı, İzmirli, Maraşlı, Kosovalı da. Savaştık yoklukla, soğukla, düşmanla. Çünkü Türk milleti kolay lokma değil, yenilir yutulur değil. Çanakkale geçilmez topla tüfekle. İnanmak gerekir sadece. Vatanı kurtarmaya inanmak, zafere inanmak, Mustafa Kemal'e inanmak. Çanakkale bir şehrin adı değil sadece. Yazılmış bir destanın adı. Karanlıkta kalmış bir milletin ışığıdır Çanakkale.
Burası sadece Çanakkale değil, Erzurum, Bosna, Antep, Maraş, Diyarbakır, Van, Bakü. Bugün burası Mekke, Medine. Biz Selahaddin'iz, biz Mehmet'iz. Gaza günüdür yiğitlerim. Gün şehadet şerbetini Havz-ı Kevser'den içme günüdür. Gün en sevgili olana kavuşma günüdür. Bu tertemiz günde sonsuz merhaba lütfuna erişmek için bize ve birbirinize hakkınızı helal ediniz.
Kınalı kuzular. Analar kuzularını kınalayarak gönderiyorlardı Çanakkale'ye. Allah için seçilen koçların başlarını kınayla süslerler.